Merhaba arkadaşlar, Call of Duty 4 Modern Warfare ile hoş geldiniz. Bugün silah oyunu oynayacağız. Hemen açalım, başlayalım.
Good to see you, mate. Take one of the rifles from the table.
Evet, şimdi eğitim yapacağız galiba.
You know the drill. Go to station 1 and aim your rifle downrange.
Bu arkadaşımız Gaz. O nasıl isim lan? Evet, burada eğitimle başlayalım hemen arkadaşlar.
Now aim your rifle downrange. Now, shoot each target while aiming down the sights.
Evet, güzel.
Lovely. Now, shoot at the targets while firing from the hip.
Devam ediyor mu? Bunları
Now I'm going to block the targets with a sheet of plywood.
dürbün açmadan vurun diyor arkadaşlar.
I want you to shoot the targets through the wood.
O yüzden böyle vuruyorum. Şimdi bu tahtanın arkasındakileri vuracağız yine aynı şekilde.
Bullets will penetrate thin, weak materials like wood, plaster, and sheet metal.
Şöyle rastgele ateş edelim.
Good. Now I'm going to make the targets pop up one at a time.
Vurduk.
Hit all of them as fast as you can.
Tamam mı? Bitti mi? Yok, daha vuracağız herhalde. Dürbün açmadan vurmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Too slow, mate. Try again.
Bitti mi? Yeter artık komutanım ya. Dur, yanlış yere geldik lan. Çok iyi vuruyorum ha bu arada.
Again. Proper good job, mate. Now go get a sidearm from the armory.
<coughs> Evet. Tamamlandı dedi. Şimdi tabancayla başlıyoruz.
Good. Now switch to your rifle.
Tabancayla mı vuracağım? 1-2'den değiştir.
Now pull out your sidearm.
Güzel.
Remember, switching to your pistol is always faster than reloading.
Tamam.
Using your knife is even faster than switching to your pistol.
V. Bıçak saplıyor.
Knife the watermelon.
Oyun burayı göster. Ha, karpuzu mu keseceğiz?
Nice!
Keselim.
Your fruit killing skills are remarkable. Captain Price wants to see you.
Güzel. Bence de çok güzel komutan. Çıkıyoruz mu? Kapı açılmış. Çıkalım. Operasyona mı gidiyoruz lan? Eğitimi yeni bitirdik. Tab'a bas diyor. Ha evet, nereye gideceğimizi gösteriyor arkadaşlar. Hemen şuraya gelmemizi istiyor.
Oo arkadaşlarım, asker arkadaşlarım.
It's the FNG, sir.
Selamun aleyküm.
Go easy on him, sir. It's his first day in the regiment.
Right. What the hell kind of name is Soap, eh? How'd a muppet like you pass selection?
Burada da mı eğitim yapacağız?
Soap, it's your turn for the CQB test.
Burada da eğitim yapacağız galiba arkadaşlar.
Everyone else head to observation. For this test, you'll have to run the cargo ship solo in less than 60 seconds. Gaz holds the current squadron record at 19 seconds. Good luck. Climb the ladder over there.
Evet, tam burayı gösteriyor. Yukarıya çıkacağım galiba. Çıkalım.
Pick up that MP5 and 4 flashbangs.
Silah, tabancayla değişmeyi tercih ederim yani.
On my go, I want you to rope down to the deck and rush to position 1.
Evet. Ha, aşağıda yine şunlardan var.
After that, you will storm down the stairs to position 2.
Evet, eğitim arkadaşlar. Okların olduğu tarafa doğru gideceğiz içeriye.
Then hit position 3 and 4, following my precise instructions at each position.
Yine eğitim başlıyor.
Grab the rope when you're ready. Go, go, go!
Aşağı iple iniyoruz.
Hit the target!
Köşede saat çıktı. Bir saatimiz var galiba. Hızlı olalım arkadaşlar biraz.
Position 2, go! Hit the target!
Dakika işliyor çünkü köşede. Acele etmeden.
Flashbang through the door!
4'e bas. Ha, sis attı.
Flashbang through the door!
Güzel. İçeriye atamadık tabi.
Position 4! Hit the targets! Position 5, go! Hit the targets!
Çıkın kalkın lan ayağa.
6, go! Flashbang through the door!
Yine 4'e bas.
Hit the target!
Kalkın lan.
Final position, go!
Ben geldim oğlum. Kalk lan. Ne? Biri yok.
Sprint to the finish!
Çıkalım.
All right, Soap, that's enough.
Shift'le koş diyor.
You'll do.
Evet.
Climb up the ladder if you want another go.
Bu ne?
Gentlemen, the cargo ship mission is a go.
Oo, videoya çekilmiş. Bir de televizyondan yayınlanıyor.
Get yourselves sorted out.
Bak hele la.
Wheels up at 0200. Dismissed.
Ne kadar güzel. Şimdi zorluğu seçiyoruz arkadaşlar. Yani orta olsun. Zor olmasını istemiyorum. Fazla kolay da olmasın. Orta derece olsun. İyi. Şimdi operasyona gideceğiz galiba. Eğitimleri tamamladık.
Baseplate, this is Hammer 2-4. We have visual on the target. ETA 60 seconds.
Evet, helikopterdeyiz.
Copy, 2-4. 30 seconds, going dark.
Oo, sigaraya bak. Yarasın komutanım.
10 seconds.
Gemiye mi ineceğiz?
Radio check. Go to secure channel.
Evet, gemiye iniyoruz arkadaşlar.
Green light. Go, go, go.
Weapons free.
Hemen vuralım şunları.
Bridge secure. Hold your fire. Gaz, stay in the bird till we secure the deck. Over. Roger that. Squad on me.
Benim diğer silahım nerede ya? Geri tabanca almış bunlar.
Stairs, clear. Last call.
O da hala içmiş.
Hallway, clear.
Oo, uyuyorlar bir de.
Sweet dreams.
Kalkın lan.
Crew quarters clear. Move up.
Kalkamadan geberdiler. F neyle? Neyse dışarıya çıkalım arkadaşlar hemen.
Forward deck is clear. Green light on Alpha. Go.
Diğer tarafa doğru. Geminin diğer tarafına doğru ilerleyelim.
Ready, sir. Fan out.
Evet, buradan gitmemizi istiyor.
3-meter spread. Got two on the platform. I see them. Weapons free. Roger that.
Adamlar var şurada.
Tango down.
Vuralım.
Target neutralized.
Sağanak yağmurdan hiçbir şey görünmüyor da tam. Oğlum vursanız adamları, bir tek ben vurayım lan. Dal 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 hadi.
We've got company. Hammer 2-4, we've got tangos on the second floor.
Aha adam.
Copy. Engaging.
Oo.
Bravo 6, Hammer's at bingo fuel.
Helikoptere bak.
We're bugging out.
Taradı.
Big Bird will be on station for evac in 10.
Copy, Hammer.
Buradan mı giriyoruz?
Wallcroft, Griffin, cover our six. The rest of you, on me.
Nereden giriyoruz?
Roger that.
Takip edelim arkadaşımızı. Arkadan giriyormuşuz. Hemen açın kapıyı hadi. Dalalım.
I like to keep this for close encounters. Too right, mate. On my mark, go. Check your corners.
Hemen rastgele koşalım.
Clear left. Clear right. Hallway, clear. Move up. Check those corners.
Aşağı mı ineceğiz?
Stairs, clear. Movement right.
Aha adam adam adam, bir sürü adam var. Vur vur vur.
Tango down. Hallway, clear.
Güzel. Onların silahlarını alabiliyoruz mu lan?
Check your corners. Clear left. Ready, sir. Move up.
Oo, AK varmış ha, bak AK 47. Şu tabancayla değiş. Tabanca ne oğlum ya?
Stand by. On my go. Standing by. Flashbang out. Go. Catwalk clear.
Oo, bak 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 aşağıda.
Got you covered. Move up.
Hemen aşağı inelim arkadaşlar. Çok karanlık ya. Gece görüşü falan yok mu ya bu oyunda?
Squad on me. Forward area clear.
No tangos in sight.
Gece görüşü için F'ye bastım.
Move up. Keep it tight.
Yandan bomba attı.
Zero movement.
Gaz, right side.
İlerle ilerle ilerle, hadi hadi koş koş dayı.
I'm on it. Looks quiet.
Stay frosty.
No tangos in sight.
Stack up.
Şu an geminin öbür tarafına gitmemizi söylüyor.
Ready, sir.
Neyse adamları takip edelim. Zaten yavaş yavaş gideceğiz.
Go.
Bir anda da gidemeyiz.
Clear left. Clear right.
Move.
Hadi devam edin abi hadi.
Movement right.
Koş koş koş. Aha karşıda.
Move up.
Güzel vurduk. Aha burada. Temiz temiz o.
Forward area clear.
Move.
Orası temiz.
Clear right. Clear left.
Temizledik.
Stack up. Stand by. On my go.
Aa buradan sığıyorlar.
Two ready. One ready.
Lan var ya sizin.
On my mark.
Neyse.
Go.
Oğlum sıksanıza lan. Dur ben bir bomba atayım hele oraya. Ha, bombadan hiç etkilenmedi mi bunlar? Dibimdeymiş adam. Yat yat yat. Adam sağdan sıkıyor amına koyayım. Ne iş yapayım burada ya? Kaçma kaçma gel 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 kaçma. Yat. Vurduk. Evet şimdi nereye gidiyoruz?
Tango down.
Report. All clear?
Roger that. I'm getting a strong reading, sir.
Buradan mı ilerliyoruz? Tam burayı gösteriyor şu an.
You might want to take a look at this.
Evet açtık.
It's in Arabic. Baseplate, this is Bravo 6.
Ne var?
We've found it. Ready to secure package for transport.
No time, Bravo 6. Two bogeys headed your way fast. Grab what you can and get the hell out of there.
Fast movers. Probably MiGs. We better go.
So, grab the manifest in the container.
Bir şey mi almamı istiyor buradan ya?
Move.
Ha şu belgeyi alacağız.
All right, everyone topside.
Tamam.
Double time.
Warcraft Griffin, what's your status?
Hemen gidelim.
Already in the helicopter, sir. Enemy aircraft inbound. Shit! They've...
O ne lan? Oha! Ne patladı? Gemi patladı arkadaşlar. Kalk kalk kalk.
The ship's sinking! We've got to go, now!
Su mu alıyor ateş mi?
Big Bird, this is We're on our way out!
Amına koyayım, gemi batıyor, su alıyor.
On your feet, soldier!
Kaldır kaldır beni.
We are leaving! Get to the catwalk!
Koş koş koş.
Move, move, move! Move your asses!
Gemi batıyor lan.
Come on, let's go! Back on your feet! Let's go! Watch your right! Go, go! Keep moving!
Yalnız şu oyun efektleri falan var ya, acayip iyi. Lan ilerlesene.
Watch the pipe!
Sürekli bir yere takılıyor amına kodumun karakteri.
Stand by! We're almost there!
Lan koş koş.
Which way to the helicopter? To the right! To the right! We're running out of time!
Adamları kaybedeceğiz şimdi.
Come on, let's go!
Hah. Çıktık.
Keep moving!
Nereye gideceğiz lan?
Where the hell is it?
Aha uçak.
Jump for it!
Tut beni, tut beni.
Gotcha!
Hah.
We're all aboard! Go!
Vay be. Ne operasyondu arkadaşlar. Gemi battı. Son anda kurtulduk. Evet arkadaşlar. Birinci bölümü burada bitirelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamı için de yorumlarda belirtebilirsiniz. Korku oyunları da gelecektir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.